Adamın öldüğü gidişinden belli. Bu eli al sekiz bin dört yüz V P. Ananı avradını.
Hadi bakayım ya. Long bro. If you fucking take the spike, I got the fucking long, you know?
Ananı sikeyim. Ananı What the fuck?
Last player standing.
Yine Alarm patladı bu arada, altında görecek. Ardiis harika oynadı buraya, mükemmel spray transfer Ardiis. Scream'in yeri belli. Şimdi bir de Ardiis kadar o da oynamak zorunda. Ardiis mükemmel döndü. Scream dördü buldu. Helal olur Scream. Arda arda iki oyuncu. İkisi de harika oynadı. Turnuvanın en iyi anıydı bu.
No one B, watch out A.
Gözlerini kapatın. Acıdı mı?
Helal lan sana.
Kamera.
One mark. Sevdiğim timinglere bakar.
Anasını sikeyim ya. O hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Gezdim gezdim be, amına koydum tribine yakalandım yine ya.
Ne oldu? Ananı sikeyim. Eğim kaydı herhalde. Amına koyayım, yine belli oldu. Allah çarpsın. Ne oldu orada oğlum? Var ha A long.
B yok, B yok.
İki tane var.
Aa, short'ta gidiyor lan. Nereye gidiyor?
Tamam. Wow.
Bir tane A.
Aa ne? Behind. Oraya nasıl T P? Ben oha amına koyayım.
Siktir amına.
Ege bir şey diyeyim mi? Ana böyle bir eğim yok kardeşim. Bak sana o kadar net.
Judge.
Judge mı? Pola adam bombayı kuruyor Pola.
Hı hı.
Bak bir daha kurdu. Üç tane kuruyorlar lan, nasıl yaptı onu?
Spike yerleştirildi.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Gölge çıkıyor.
Fake smoke, fake smoke. Nereye gidiyor oğlum bu smoke? Dümdüz önüme attım.
Allah seni kahretsin. Mini boy.
Oyun bozuk ya.
Mini boy.
Kanka biraz ayır at ki göremeyelim. Side.
David B'yi severim ya. Akıllı oyna kardeşim.
Where is off?
B side. A Link'te ne yapıyor oğlum? Oraya mı getirmiş? Backside, backside, B, B side, B side, B side.
Oh, okay.
Alright, yeah, you have time.
I have, I have.
Yani inanılmaz bir pik yani.
Bu da Sami. Dur tahmin edeyim şimdi, ne olacak biliyor musun? Ne olacak biliyor musun? Smoke'tan çıkacak, arkası dönük adamlara ateş edecek.
Heaven'a girdiler.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
One heaven I think.
Last one heaven ya.
Helal. Oh man, do you know Turkish hairy cock bro?
Hairy cock, was it?
Hairy cock, yeah, cock cock.
Burası iyi güzel Öyle ölüp bitecek kadar da değil.
It mean yarrak.
Zaferi
Oh, yarak.
Dick, dick, yeah, you know yarak.
I know yarak, I give you yarak in your ass. <laughs> Come on, Jet. Come on, give your ass. Oh, oh, oh.
No, I don't want bro, no.
Oh, got, got married, Jet, yes, yes.
Koptum.
Orospu çocuğuna bak sen ya.
Adama kalk diyorum. Ne diyor? Yarrak diyorum. Biliyor ya.
Spike düştü. Temiz.
Oy. Oğlum o nasıl bir vuruş?
Can you res bro?
He. Aa.
Düşman yerde.
Zey.
Maybe res?
Al sana panzehir.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Yeah. Yeah, she is right now.
Kardeşim sen var ya.
Çanta yolda.
Yes.
Oh, nice location.
Yes, I have house there.
Bunlar da hep geliyor böyle güzel güzel yerlere.
Oha, Evi varmış lan.
Yok mu Ferit buna tatile gitmemişsin?
Çocuğu ya.
Abi neden söyledin onu?
Ne oluyor be?
Aa, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum amına? Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Ne yaptım oğlum? İnanılmaz. Unbelievable.
Nereye attı?
Heaven'a.
Yerini elimle koymuş.
Drop.
Bıçaklandı.
Bir düşman kaldı. Nice oğlum sana.
Bu nerede?
Bilmiyoruz. Short olabilir.
Short.
Dash attı short'taydı.
Kaçıyor ya kanka.
Arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy! Nasıl oynuyor helal.
Oyun başı bir konuştu kitlerken, ondan sonra hiç konuşmadı, Onu fark ettin mi?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Adam hiçbir şey demiyor.
Tut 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 tut.
dört mid yüz on dört red.
Yük kalmadı.
Ne
Uuu, klip al, klip al chat.
Oha.
Helal sana. Arkan geldi. Oy, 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 oy.